Merhaba, bugün senin için bize ulaşan kaynakları şöyle bir masaya yatırıyoruz. Konumuz hmm, biraz teknik gelebilir ama aslında çok önemli. Türkiye'deki dökümhanelerden çıkan atık kumlar. Yani atık döküm kumu, kısaca A D K diyoruz. Biliyorsun metal parçaları üretirken kalıp olarak kum kullanılıyor ama sonra bu kum şey atık haline geliyor. Baktığımız materyallerde hemen dikkat çeken bir şey var. İmalat sanayinde genelde e, üretim, kalite, maliyet gibi konular hep öncelikli ama bu A D K gibi atıkların geri kazanımı sanki biraz, nasıl desem, ikinci planda kalmış gibi. Biz de bu incelemede senin için bu atık kum meselesi neden önemli, Türkiye'de durum ne ve geri kazanılırsa ne gibi faydaları olabilir, bunlara odaklanacağız.
Kesinlikle öyle. Döküm işlemi doğası gereği yani çok yüksek miktarlarda kum tüketiyor. Ve evet, dediğin gibi bu kumun büyük bir kısmı işlem sonrası atık muamelesi görüp depolama sahalarına gönderiliyor. Bu hem maliyetli bir iş, yani o atığı bertaraf etmenin bir bedeli var, hem de çevresel açıdan pek sürdürülebilir bir durum değil açıkçası. Özellikle büyük şehirlerdeki dökümhaneleri için yer sıkıntısı da işin cabası.
Peki tamam, o zaman gel bu konuyu biraz daha deşelim. Yani bu atık döküm kumunun potansiyeli tam olarak nerede gizli? Senin gönderdiğin notlarda da altı çizilmiş temel sorun şu gibi duruyor. Türkiye'de bu A D K'nın ezici çoğunluğu geri dönüştürülmüyor, doğrudan depolanıyor. Bu sadece bir e, maliyet unsuru değil aslında. Değerli olabilecek bir malzeme resmen israf ediliyor. Artan depolama maliyetleri, yer kısıtlamaları falan derken döküm sektörü için bu durum giderek daha büyük bir probleme dönüşüyor, değil mi?
Evet, evet aynen öyle. Burada işin ilginçleştiği nokta da şu aslında. Senin de işaret ettiğin gibi gelişmiş ülkeler bu malzemeye artık sadece bir atık gözüyle bakmıyor, onu ekonomik değeri olan faydalı ürünlere dönüştürmek için çevreyle dost yöntemler geliştiriyorlar. Mesela inşaat malzemesi olarak kullanıyorlar, yol dolgularında değerlendiriyorlar. Türkiye'de ise bu alandaki çalışmalar hmm, henüz biraz daha başlangıç seviyesinde gibi görünüyor. Halbuki bu malzeme doğru işlenirse bir atık değil, potansiyel bir endüstriyel ham madde aslında.
Tamam, anlıyorum. Peki bu durum senin için, yani bizim için ne anlama geliyor? Bu potansiyeli kullanamıyor olmanın somut çıktıları neler?
Şöyle düşünelim istersen. A D K'yı çöpe atmak yerine geri kazanmak bir kere hem üretim maliyetlerinde hem de o atık bertaraf masraflarında ciddi bir tasarruf demek. Yani depolama için para ödemek yerine belki de bu malzemeden para kazanmak bile mümkün olabilir.
Daha da önemlisi bu kumun asıl kaynağı ne? Doğal silis kumu. Geri kazanım demek, doğal kaynakları yani o kumu daha az tüketmek demek. Bu da doğal kaynaklarımızı korumak anlamına geliyor.
Hı hı, anladım. Yani hem para cepte kalıyor hem de doğayı korumuş oluyoruz bir nevi.
Kesinlikle. Ve bunu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtursak eğer, mesele sadece maliyet ya da kaynak korumasıyla da sınırlı değil. Bu, son zamanlarda çok duyduğumuz e, döngüsel ekonomi dediğimiz yaklaşımla birebir örtüşüyor. Yani bir sektörün atığını başka bir sektör için değerli bir girdiye dönüştürmek. Atıkları çevre ve insan sağlığı için bir tehdit olmaktan çıkarıp ekonomiye yeniden dahil etmek. İster malzeme olarak, ister enerji kaynağı olarak. Bu, e, senin de incelediğin materyallerde vurgulandığı gibi sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin tam merkezinde yer alan bir konu. Artık bir lüks değil, bir zorunluluk bu.
O zaman özetle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Senin sağladığın bu belgelere dayanarak atık döküm kumunu bir baş belası gibi görüp depolamak yerine onu bir fırsat, bir kaynak olarak ele alıp geri dönüştürmek hem ekonomik açıdan hem de çevre açısından çok daha akılcı, çok daha ileriye dönük bir strateji. Kaynakları boşa harcamak yerine daha verimli kullanmak demek bu.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Ve bu durum aslında senin için de üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soruyu gündeme getiriyor. Acaba sanayide atık diye etiketlediğimiz, belki de farkında olmadan israf ettiğimiz başka ne gibi yan ürünler veya malzemeler var? Benzer bir potansiyel taşıyan. Yani bu atığı kaynak olarak görme bakış açısını başka nerelere taşıyabiliriz? Ve böyle bir zihniyet değişikliği endüstrilerimiz ve çevremiz için acaba başka ne gibi kapılar açabilir?